Hey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi mi?
Selamun aleyküm. Burak'la beraber Saklıkent'e geldik ve şu anda terk edilmiş, kimse olmayan bir yayla evine giriş yapacağız. Kaçak. Önce soracağız tabii içeride kimse var mı veya selamun aleyküm diyeceğiz.
O YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum üstten atlasana manyak.
Kanala abone olmayı unutmayın. Dur oğlum, korktun mu? Bu sandalyeyi niye buraya <laughs> kadar getiriyoruz? Burası böyle zombi filmlerindeki böyle güvenli bölge olur ya. Dağlarda virüs gelmemesi için koloni kurdukları yerler. Oralarda bir delinin evi.
Al işte. Çivilemiş adam her yeri.
Hakikaten lan nasıl gireceğiz?
Dur bakayım, çık bakayım oradan.
Başka kapı mı var? Genişten al.
Kapatmış. Fırtınaya karşı.
Şurada da bir şey var. Dur. Kapı burada oğlum. Burası dediğim pencereler mi?
Yok kanka.
Tabii aklınızda bulunsun. Video sonunda tekrar yerine bulduğumuz gibi bırakmayı düşünüyoruz tabii.
He he tabi tabi. <laughs>
Taşla falan.
Hadi.
Senin ben hani kapı buradaydı? <laughs>
Bu ne lan? Camdan giriyorlar galiba.
Oğlum etrafına bakalım gel ya. Başka yerde kapı var mı? Kimse var mı etrafta?
Yok yok.
Oğlum kapı burada ya.
Kapı buradaymış. <laughs>
Biz şimdi Burak'ta Rize'de yayla evleri falan var.
Hadi lan aç.
Pencerelerden girildiğini düşündük buraya. O yüzden pencereye söktük. Yanlış anlaşılmasın.
Oğlum dikkat et, daha tetanoz olursun.
O ne demek lan? Nasıl olacağım?
Dikkat et lan.
Ala! Oğlum ilk defa yayla evine giriyorum lan.
Aç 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 aç. Ya bu ne lan böyle?
Oo.
Bura cinlidir ha.
Oğlum tavuk kümesi lan bura. <laughs> Biraz çeksene şöyle.
Yok la, burada millet kalıyor amına.
Ya burada virüs çok fazla vardır. Bakteri mi değil mi? Bakteri virüs kaynıyordur burası. Kuş gribi, domuz gribi her şey vardır.
En son 9 Eylül tarihinde bu oradaymış adam. Bakayım.
Tabela bulduk tabela.
Ha tabure. Lan tabure oturak ya. Neyse. Çaydanlık da varmış da.
Şapkayı alayım mı? Kemer Belediyesi. Dayının memleket Kemer. <laughs> Şöyle gösterelim.
Çok önemliydi amına.
Çok önemli aynen. Ne düştü?
İp.
Buralarda tüfek de var gibi hissediyorum ben. Ne diyorsun?
Oğlum kimse dağda bırakmaz.
Çek çek etrafı çek. Adam buralar enteresan şeyler. Mesela bu neyin nesi acaba?
Onu götüre sokayım.
Orayı gizlemiş. Köz şey demiri var lan. Krep yapıyor dayı bunlar. <laughs> Ondan sonra Baksana burada bayağı oklava moklava var ha. Dayı boş zamanlarında ekmek yapıyor.
Lan dayının teyzesi de vardır. O kendisi mi yapacak?
Dayının eşi de vardır aynen. Sen kar için kullanıyor bunları. Yok. Tırmık lan. Tırmık var.
Hayvanın bokunu temizliyor lan onunla.
Şey yok buralar. Tezek mezek de görmedik.
E çünkü kar var abi.
Dolaba bakalım bir dolaba. Viski var lan. El yapımı viski var ama.
Hadi orada.
Çok tepkiliyim.
Amına kodumun yağmacısı.
Bak burada da mutfağı var. Dayıya hediye bırakalım mı lan? Sonuçta böyle kullandık eşyalarını şey yaptık.
Ne kadar tepkili?
Aynen hediye olsun.
Çok, aşırı.
YouTube için malzeme yaptık ya.
Lan.
Kapanmıyor. Aa, var mıdır bunun fitili mitili? <clears throat>
Oğlum ya.
Ne oldu?
Tavuğdan kalan ispirto gazı vardı ne bileyim. Onu getirirdik. Neyse boş ver.
Şu etrafa tekrar bakalım da. Tanrı misafiriyiz. Ekip olarak. Ver ben seni çekeyim biraz.
Lan çekme, kimliğimi açık etme. Lan çekme çek.
Arkadaşlar Burak kimliğini açık ettirmek istemiyor. Evimiz burası. Bak yakacak odunumuz da var. Böyle bir yerdeyiz. Bakın hiç konuşmayacağım şimdi, bir 5 saniye 10 saniye kadar ses duyabiliyor musunuz hiç? Medeniyetten uzak olduğumuzu söyleyebilirim. Hiç kuş sesi bile yok. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi bulduğumuz gibi bırakıyoruz.
Evet. Kapatıyoruz. Göm göm.
Selamlar.
Evet arkadaşlar.
Yanımda Burak. Merhaba arkadaşlar demiş oluyoruz size ikimiz.
Kaptan pilotunuz <laughs> Burak konuşuyor.
Oğlum ne saçmalıyorum ben ya. Merhaba arkadaşlar falan. TÜBİTAK'a çıktık arabayla. Araba arıza yaptı. Biraz dedik böyle yürüyerek inelim. Şoför almaya gelecek az sonra. İşlerini bitirdi.
Ama
Şoför de Alman bu arada. Mühendis, TÜBİTAK'ta çalışıyor.
sabah akşamına saksı çekiyorum.
Yakınlarda yok yok göktaşı yağmuru olacakmış. Onu gözlemlemek için görev almış orada falan anlatıyor. İşte bize de pazar günü eğlencesi oldu böyle.
Allah.
Karda yürüyoruz. Dağları göster. Dağları göster.
Bu arada burası Antalya merkezden daha da soğuk değil. Hemen hemen aynı derece. Rüzgar falan da yok. Böyle yürüyoruz. Ayaklarımız bataçka, kara falan filan. Yayla evinden çıktık. Tırmandık kayaları.
UFO var.
Bataçıka, çarşaklardan öyle çıka falan çıktık.
Evet.
Manzaraya bak. Çek, aynen. Beni bir video öyle çek sonra. Twitter gözleri beni. Okey. Oğlum ben burada yaşarım lan.